beş santigrat derecede yani standart koşullarda sıcaklıkta oluşturulan pilin düzeneği verilmiştir. Buna göre başlangıç pil potansiyelini bulunuz. Bakınız şöyle bir bilgi var. Nernst eşitliğindeki sabiti sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki yerine sıfır virgül sıfır altı alınız denilmiş. Şimdi biz buradaki elektrokimyasal pilimize baktığımız zaman sevgili arkadaşlar nikel elektrodu nikel çözeltisine daldırılmış. Çinko elektrodu ise çinko çözeltisine daldırılmış. Öncelikle şunu ifade edeyim. Buradaki çözelti derişimleri birbirinden farklı ve bir molardan farklı olduğu için bu bir kere arkadaşlar standart bir pil değil. Peki bu bir derişim pili mi? Burada kullanılan yarı hücrelerde kullanılan metaller ve çözeltileri birbirinden farklı olduğu için bu aynı zamanda derişim pili de değildir. Bu arkadaşlar standart olmayan bir pildir. E, tabii elektrokimyasal bir pildir ama standart bir pil olarak değerlendiremeyiz. Peki biz bu pilimizin e, gerilimini yani pil potansiyelini nasıl hesaplayacağız? Aşağıda da vermiş bakınız, Nernst eşitliğini kullanaraktan hesaplamamız e, gerekecektir. Nernst eşitliğinde arkadaşlar toplam pil potansiyeli eşittir standart pilimizin potansiyeli eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki yerine sıfır virgül sıfır altı alınan verilen elektron sayısı çarpı log arkadaşlar Q. Peki bu log Q'yu nasıl hesaplayacağız? Tabii öncelikle bu log Q'yu hesaplamadan önce pilimizin standart pil potansiyelini hesaplamamız gerekecektir. Bu pil standart pil değil de derişim pili olsaydı arkadaşlar standart pil potansiyeli sıfır olacaktı derişim pillerinde. Çünkü iki taraftaki iki yarı hücredeki metaller ve çözeltileri aynı olduğu için standart pil potansiyelinin sıfır olduğunu bize gösterecektir. Tabii derişim pillerindeki çalışma mekanizması yarı hücrelerdeki derişim farkından kaynaklanıyor. Bundan dolayı bir potansiyel üretiliyor. Bu bir derişim pili değil ama arkadaşlar elektrokimyasal bir pildir. Bu da çalışacaktır. Bu da bir gerilim üretecektir. Buradaki gerilim arkadaşlar Nernst eşitliğinden hesaplanacaktır. Standart olmayan pillerde. Öncelikle standart pilimize normal uyguladığımız anot ve katot tespitini yaparaktan metalik aktiflikleri farkından bir hesaplama yapacağız. Bakınız bize buradaki metallerimizin indirgenme yarı pil potansiyelleri verilmiş. Dikkat ederseniz. İndirgenme yarı pil potansiyelinde biliyorum ki küçük olan metalin aktifliği arkadaşlar büyük olacaktır. Bunlar arasında indirgenme yarı pil potansiyeli çinkonun arkadaşlar gördüğünüz gibi indirgenme yarı pil potansiyeli küçük olduğu için çinko nikel metalinden daha aktif bir metaldir. Yani burada çinkomuz arkadaşlar anot, e, nikel metalimiz ise katot olarak görev yapacaktır. Dolayısıyla e, dış devreden elektronlar çinkodan nikel e, katoduna, nikel metaline doğru gider. Buradan da çözeltiye gidecektir. Çözeltideki nikel iyonlarıyla karşılaşır. Buradaki nikel iyonları elektron alaraktan indirgenecektir ve nikel elektrodun üzerinde toplanacaktır. Tabii şimdi bizim amacımız neydi? E, sıfır, S sıfır pilin gerilimini hesaplamak. E, dolayısıyla önce bir anot tepkimesini yazalım. Anotta yükseltgeme olur. Çinko metali E, çinko iyonlarına yükseltgenecektir elektron vererekten. Bunun potansiyeli arkadaşlar burada indirgenme olduğu için ters çeviriyorum. Yani bunun gerilimi e, sıfır virgül yetmiş altı volt olur pozitif olarak. E, katotta da indirgenme olacaktır. Nikel iyonları çinkodan gelen elektronları alır gördüğünüz gibi. Nikel metaline indirger. Bunun da potansiyelini olduğu gibi yazıyorum. İndirgenme potansiyeli olarak verilmiş. Yani eksi sıfır virgül yirmi beş volt. Gelelim pil tepkimesine. Yani net hücre tepkimesi. Net hücre tepkimesi redoks tepkimesidir. Buradaki anlam verilen elektronlar birbirini götürür. Aynı zamanda egzotermik bir denge tepkimesidir. Burada çinko metalimiz katı nikel iyonlarına arkadaşlar ne olacaktır? Bunlar suda tersine kullanıyoruz. E, çinko iyonlarına dönüşüyor. Bunun yanında bir de arkadaşlar nikel metali oluşacaktır. Yani nikel iyonları nikel metaline indirgenecektir. E, sıfır pilimiz yani standart pil potansiyelimiz başka da işte başlangıç potansiyeli arkadaşlar bu ikisini toplayınca sıfır virgül elli bir volt olacaktır. Tabi bu bizim cevabımız değil. Ee, bizim cevabımız arkadaşlar e, pili bulmak. Yani toplam pil potansiyelini bulmak. Buradan onu yapıyorum. E pil eşittir. E sıfır pil sıfır virgül elli bir volt. Eksi sıfır virgül sıfır altı. Anlam verilen elektron sayısı arkadaşlar gördüğünüz gibi onu da farklı bir e, renkte yapalım. iki elektron bölü iki çarpı log Q. Şimdi Q'yu nasıl hesaplayacağız? Onu da şöyle göstereyim. Q bildiğiniz arkadaşlar denge tepkimelerinde denge sabitini nasıl bağıntısını kuruyorduk? Ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi. Bakınız pil de bir denge tepkimesidir. Tersine ok kullandık. Ürünlerde çinko iyonları var. Girenlerde de nikel iyonları var. Yani biz buradan çinko iyonlarından derişimi bölü girenlerde de nikel var. Nikel iyonlarının derişimi şeklinde Q'yu hesaplayacağız. Dolayısıyla çinko iyonlarının derişimi bakınız sıfır virgül sıfır bir molar, yani on üzeri eksi iki molar. E, nikel iyonlarının derişimi bir molar olarak verilmiş katotta. Onu da aşağı yazıyoruz. Yani bir molar. Şimdi buradan matematiksel işlemlere devam edelim. Şurası arkadaşlar logaritma altına alıyorum. Eksi iki olarak çıkar. Bakınız burada da eksi var. Bunlar birbirini götürür. İkiler de birbiriyle sadeleştirilir. Dolayısıyla sıfır virgül elli bir artı sıfır virgül sıfır altı eşittir sıfır virgül elli yedi volt olacaktır. Toplam pil potansiyelimiz cevabımız sıfır virgül elli yedi volt olur. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu bir standart olmayan bir pildir. Ee, buradaki bizim toplam pil potansiyelimiz iki yarı hücredeki derişimlerin birbirinden farklı ve bir molara eşit olmadığı durumlarda Nernst denklemi kullanılır. Onu da sizlerle paylaşmış olalım.
Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde H iki O molekülünün katsayısı kaç olur? Öncelikle redoks tepkimesinde, yani indirgeme yükseltgeme tepkimesinde bulunan denklemdeki her bir element atomunun yükseltgeme basamağını hesaplamamız gerekir.
Hemen başlayalım. Silisyum elementel halde bunun değerliği sıfır olmalıdır. Nitrik asitteki hidrojenin değerliğine bakıyorum. Artı bir sevgili arkadaşlar, ametallerle oluşturduğu bileşiklerde hidrojen artı bir değerliğe sahip. Oksijen ise genelde eksi iki alır. Hemen azotun yükseltgeme basamağını bulalım. Ona X dediğimiz zaman şu şekilde. Bakınız bu bileşik, bileşikteki atomların toplam yükseltgeme basamağı sıfır olacaktır. Hemen buradaki denklemi yapalım. Artı bir artı X eksi altı eşittir sıfırdan. Azotun yükseltgeme basamağı artı beş olmalıdır. Üzerine yazalım. Gelelim diğer bileşiğe, ürünlerde bulunan bileşiğe. Oksijen eksi iki, yine toplam yükseltgeme basamağını sıfır eşitliyorsunuz bileşikteki atomların. Dolayısıyla buradaki silisyum artı dört olacaktır. Azot diokside bakıyorum. Oksijen eksi iki, azot artı dört oluyor. Sudaki oksijen eksi iki, hidrojen ise artı bir olmalıdır. Hemen değişken değerlere bakalım. Hangi element atomlarının değerliği değişmiş. Bakın silisyum burada sıfırdan artı dörde gitmiş. Yani dört tane elektron vermiş. Yani yükseltgenmiş. Hemen buradaki yarı tepkimeyi yazalım. Silisyum, silisyum artı dörde gidiyor. dört tane elektron veriyor. Bu olay nedir arkadaşlar? Elektron kaybı yaşadığı için bu olay yükseltgenmedir. E başka hangi element atomu değişmiş değerliği? Azota bakıyorum, artı beşten artı dörde gitmiş. Yani bir elektron almış. Bu olayda indirgenme. Hemen o tepkimeyi de yazalım. Azot artı beşten bir elektron alıyor. Azot artı dörde indirgeniyor. Tabi bu bir, bu bir redoks tepkimesi. Redoks tepkimelerinde alınan verilen elektronlar eşit olması gerekir. Dolayısıyla aşağıdaki tepkimeyi dört ile genişletiyorum. Bakın dört elektron oldu. Her bir e, maddeyi dört ile çarpıyoruz. Buradaki elektronlar birbirini götürecektir. Net tepkimede aşağıda gösterelim. Silisyum dört azot artı beş eşittir dört azot artı dört silisyum artı dört şeklinde yazıyoruz. Buradaki e, net tepkimedeki maddelerin katsayılarını esas tepkimede yerlerine yazalım. Silisyumun arkadaşlar katsayısı bir, ona herhangi bir işlem yapmıyorum. E, girenlerdeki azotun katsayısı dört. Bu da nitrik asitten geliyor. Onu dört olarak yazıyorum. Ürünlerdeki azotun da katsayısı dört. Onu da dört olarak yazıyorum. Ürünlerdeki silisyum dioksitin katsayısı bir. Ona bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Gelelim suyun katsayısına. Zaten soruda da suyun katsayısı isteniyor. O zaman hidrojen denkliği yapmamız gerekecek. Bakınız girenlerde şurayı gösterdiğimiz zaman girenlerde hidrojen nitrik asitten gelir. Katsayısı dört olduğu için bir molünde dört mol hidrojen atomu var. Ürünlerde burada hidrojen yok. Burada da hidrojen yok. Sadece sudan gelen hidrojen var. Toplam hidrojen atom sayısının dört olabilmesi için suyun katsayısının arkadaşlar iki olması gerekir. Dikkat ederseniz bu şekilde tepkimemiz denk oluyor. Dolayısıyla en küçük tam sayılarla denkleştirdiğimiz için buradaki suyun katsayısı iki olmalıdır. Cevabımız Adana oluyor.
Şekilde verilen elektrokimyasal pil ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Evet, elektrokimyasal pilimize baktığımız zaman her iki kapta bulunan elektrotlar aynı ve bu elektrotların daldırıldığı çözeltiler de aynı ve bu çözeltilerin derişimleri farklı olduğu için bu tarz piller derişim pilleri oluyor. Yani birinci yargı doğru. Başlangıç pil potansiyeli sıfır virgül sıfır altı volttur denilmiş. Arkadaşlar biz derişim pillerindeki e, pilin potansiyelini Nernst denklemiyle hesaplıyoruz. E, pil eşittir sıfır pil eksi sıfır virgül sıfır altı bölü N. Burada N e, alınan verilen elektron sayısı çarpı logaritma. Logaritmayı da arkadaşlar anodun derişimi bölü katodun derişimi şeklinde oranlayacağız. Ve bu şekilde E pili hesaplamış oluyoruz. Bir kere e, derişim pillerinin arkadaşlar standart pil potansiyeli sıfır olacaktır. Alınan verilen elektron da bakır için olduğu için bakırın arkadaşlar değerli artı iki. Yani N sayısı iki oluyor. sıfır virgül sıfır altı bölü iki. Gelelim anot ve katot tespiti yapmaya. E, burada seyreltik olan çözelti anot olacaktır. Dolayısıyla ikinci kaptaki çözelti arkadaşlar seyreltik anot oluyor. Diğer kapta katot olarak davranıyor. E, anottaki çözeltimizin derişimi e, on üzeri eksi iki molar. Katottaki de bir molar. Bakınız şurası logaritmasını aldığınız zaman eksi iki yapar. Önünde de eksi olduğu için bunlar birbirini götürür. E, pozitif olur. İkiler de birbirini götürür. Dolayısıyla pil potansiyelimiz sıfır virgül sıfır altı volt olacaktır. İkinci yargıda doğru. Pil çalışırken ikinci kaptaki bakır iyonları derişimi artar. Dediğim gibi ikinci kap arkadaşlar anot olarak davranıyor. Yani zamanla bakır elektrodu arkadaşlar yükseltgeniyor. Çözeltiye bakır iki artı sağlıyor. Dolayısıyla bakır iki artının derişimi de zamanla artacaktır. Yani cevabımız bir iki üç Edirne olmalıdır.
Yukarıdaki pil sisteminde bakır elektrodun bulunduğu kaptaki çözeltinin pH değeri bir olduğu anda yargılarından hangileri doğru olur? E, şimdi bu elektrokimyasal pilimize baktığımız zaman öncelikle bir anot katot tespiti yapmamız gerekir. Bunun için de verilen elementlerimize ait yükseltgeme yarı pil potansiyellerine bakıyorum. Burada magnezyum hidrojenden daha aktif, hidrojen ise bakırdan aktif olduğunu görebiliyoruz. Yani buradaki elektrokimyasal pilde en aktif metalimiz magnezyum, e, anot olarak görev yapar. Bakır da pasif olduğu için bu da arkadaşlar katot olarak görev yapacaktır. Dış devreden elektronlar magnezyum elektrottan bakır elektroda doğru göç edecektir. Buradan gelen elektronlar e, katot kabındaki çözeltiye gelir. Buradaki çözeltide hidrojen iyonlarıyla etkileşerek hidrojen iyonlarını hidrojen gazına indirger. Yani katot kabındaki meydana gelen tepkimeyi yazıyorum arkadaşlar. Hidrojen iyonları e, iki tane elektron alır. Dolayısıyla hidrojen gazına indirgenmiş olur. Bunun yarı pil potansiyeli zaten standart hidrojen elektrotu olduğu için onun da potansiyeli sıfır volt olur. Gelelim anottaki arkadaşlar e, tepkimeye. Biliyorsunuz ki pil tepkimelerinde e, anottaki metale, katottaki ise çözeltiye göre yazılır. Katottaki çözeltinin indirgenme tepkimesini yazıp potansiyelini burada gösterdik. Şimdi gelelim anottaki metalin yükseltgenme tepkimesine. Magnezyum metalini görüyoruz. Bu da magnezyum iyonlarına elektron vererekten yükseltgenir. Bunun da e, yarı pil e, gerilimi arkadaşlar verilmiş iki virgül otuz yedi volt olur. Gelelim hücre tepkimesine.
E, biliyorsunuz ki burada alınan verilen elektronlar eşit olmalıdır. Redoks tepkimesi gereği. E, bir elektrokimyasal piller arkadaşlar e, egzotermik denge tepkimeleridir. E, şimdi gelelim pil tepkimemizin tam olarak yazılmasına. Magnezyum metali. Buradaki çözeltideki iki hidrojen iyonu suda olacak bu. E, tersine ok e, magnezyum iyonlarına dönüşüyor. Bir de bunun yanında hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Standart pil potansiyelimiz sevgili arkadaşlar iki virgül otuz yedi volt olacaktır. Tabi bize birinci yargıda pil gerilimi iki virgül otuz yedi volt olarak verilmiş. E, soruda şöyle bir not var. Altında çizilmiş bunun. P H değeri bir olduğu anda. Şimdi bizim başlangıçta asidimizin içerisinde bulunan H artı iyonlarının molünü hesaplayalım. Daha pilimiz çalışmadan önce H artı iyonlarının molünü arkadaşlar molar derişim çarpı hacim şeklinde hesaplayacağız. Molar derişimimiz asidimizin bir molar. Bakınız burada verilmiş. Hacmi ise bir. Dolayısıyla başlangıçtaki bizim hidrojen iyonlarımızın molü bir mol. Bize ne diyor soru? pH'ın bir olduğu noktada, pH'ın bir olduğu anda e, diyor ki ne işte pil gerilimi iki virgül otuz yedi volt olur mu? Biz normalde standart pil gerilimimizi iki virgül otuz yedi volt olarak hesapladık. Ama buradaki arkadaşlar başlangıç potansiyelidir. Yani e, bir müddet zaman geçtikten sonraki potansiyeli değildir. Biliyorsunuz ki pil çalışırken zamanla potansiyeli azalır. Esasında birinci yargımız yanlış. Ben bunu size ispatlamaya çalışacağım. Şimdi pH'ın bir olduğundan bahsediyorum. pH'ın bir olduğu noktada H artı iyonlarının derişimi on üzeri eksi bir molar olur. Tekrar buradan H artı iyonlarının molüne hesaplayalım. M çarpı V'den. Buradan molar derişim on üzeri eksi bir molar, hacim bir litre. Dolayısıyla sıfır virgül bir mol olacaktır. Bakınız başlangıçta bir molüm bir mol H artı iyonu vardı. Sonra pil çalışmaya başladı. Zaman geçti. Yani pil çalıştıkça bizim H artı iyonların molü sıfır virgül bir mol olarak kaldı. Yani burada sıfır virgül dokuz mollük kısmı arkadaşlar H artının harcanmış olup H iki gazına indirgendi ve hidrojen gazı oluştu zamanla. Yani bizden burada arkadaşlar başlangıç pil potansiyelinin iki virgül otuz yedi volt olması e, düşünülemez. E, dolayısıyla birinci yargımız yanlış olmalıdır. Yani tekrar diyorum, E sıfır pil dediğimiz iki virgül otuz yedi volt olarak bulduğumuz değer başlangıç standart potansiyeldir. Zamanla pil potansiyelimiz iki virgül otuz yedi voltun altına düşeceği için birinci yargımız yanlış olur. Magnezyum elektrodun sıfır virgül beş molü çözülmüştür. Hemen yukarıdaki pil tepkimesine gittiğimiz zaman H artı iyonlarından arkadaşlar ne kadar harcandı? sıfır virgül dokuz mol kadar harcandı. Dolayısıyla katsayı ilişkisinden bakınız ikiye bir, yani sıfır virgül kırk beş molde magnezyum ne olacaktır arkadaşlar? Yükseltgenecek, yani aşınacak, başka tabirle çözünecektir. İkinci, ikinci yargıda sıfır virgül beş dediği için bu yanlış olur. Son yargıya bakalım. sıfır virgül dokuz gram hidrojen gazı oluşur denilmiş. Yine aynı şekilde pil tepkimesini kullanaraktan H artı iyonları sıfır virgül dokuz mol harcandığında katsayı ilişkisinden hidrojene bakın. Buradan da sıfır virgül kırk beş mol hidrojen gazı oluşacaktır. Bakalım kütlesi sıfır virgül dokuz gram mı? Biliyoruz ki bir mol hidrojen gazı iki gramdır.
Peki sıfır virgül kırk beş mol oluşmuş. Bu hidrojen gazının kütlesi kaç gramdır? Buradan da işlem yaptığınız zaman sıfır virgül dokuz gram hidrojen gazının oluştuğunu hesaplayabiliriz. Üçüncüsü doğru. Cevabımız yalnız üç Bursa olmalıdır. Şekildeki elektrokimyasal pilin gerilimi kaç volttur? Buradaki elektrokimyasal pile baktığımız zaman metallerimiz ve bu metallerin daldırıldığı çözeltiler aynı metalden olduğu için ve buradaki çözeltiler arasındaki derişim farkı bulunduğu için burada bir derişim farkından dolayı bir potansiyel oluşur. İşte biz bu tarz pillere derişim pili adını veriyoruz. Dikkat ederseniz buradaki kullanılan metalimizin cinsi arkadaşlar çinko metali ve daldırılan çözeltiler ise çinko metalinin çözeltisidir. Gördüğünüz gibi iki kapta da çözeltilerin derişimleri farklı. İşte biz bu derişim farkından dolayı bir potansiyel üretiyoruz. Pilimiz çalışıyor ve biz bu tarz pilleri derişim pili adını veriyoruz. Buradaki iki çözelti arasındaki derişim farkı sıfırlanınca şunu da belirtelim. Pilimiz çalışmaz. Buradaki potansiyelimiz sıfır olacaktır. Tabi buradaki derişim pili çalıştığını ifade ettim. Peki buradaki pil potansiyelimizi nasıl hesaplayacağız? Onu da Nernst denkleminden hesaplıyoruz. Şurada Nernst denklemini sizlere hatırlatmak istiyorum. E pil eşittir E sıfır pil eksi sıfır virgül sıfır altı alınız demiş buradaki sabiti bölü alınan verilen elektron sayısı çarpı log anottaki çözeltinin derişimi bölü katottaki çözeltinin derişimi şeklinde. Peki hocam biz burada anot ve katot tespitini nasıl yapacağız? Hemen şunu ifade edeyim. Derişim pillerinde kaplardaki çözeltilere bakın. Derişimi küçük olan çözelti anot olacaktır. Buradaki ikinci kaptaki çözeltinin derişimi sıfır virgül bir molar olduğu için burası anot hücresi olacak. Birinci kapta arkadaşlar katot hücresi olacaktır. Hemen buradaki sayısal değerleri denklemde yerine yazıp pilimizin potansiyelini hesaplayalım. Derişim pillerinde standart pil potansiyeli arkadaşlar sıfır olur. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü, bakınız burada çinko, çinko metalini görüyoruz. Yani bunun mesela yükseltgenme tepkimesini yazdığımız zaman iki tane elektron verdiğini görüyoruz. Yükseltgeniyor. Aynı şekilde e, bu tabi anotta meydana gelen tepkimemiz, katotta meydana gelen tepkimemiz de çinko iyonlarının elektron alarak indirgenme tepkimesidir. Onu da şu şekilde yazalım. Gördüğünüz gibi alınan verilen elektron sayımız iki. Yani sıfır virgül sıfır altı bölü iki çarpı log buradaki anot hücresindeki derişim sıfır virgül bir molar, yani on üzeri eksi bir. Katottaki çözeltinin derişimi de bir molardır. Şimdi buradaki işlemi düzenleyelim. Sonuca gidelim. Şurası arkadaşlar eksi bir çıkar. Bakınız buradaki eksi ile de eksi biri çarpınca pozitif yapar. Yani sıfır artı sıfır virgül sıfır altı bölü ikiden dolayısıyla pilimizin potansiyeli sıfır virgül sıfır üç volt olur. Buradaki pil potansiyelimiz sıfır virgül sıfır üç volttur. Cevabımız deniz olmalıdır.
Yukarıda verilen elektrokimyasal pilin başlangıç pil potansiyeli kaç volttur? E, baktığımız zaman elektrokimyasal pildeki çözeltileri bir molardan farklı oldukları için arkadaşlar toplam pil potansiyeli standart pil potansiyeline eşit olmayacaktır. Dolayısıyla biz burada toplam pil potansiyelini hesaplayabilmek için Nernst denklemini kullanmamız gerekir. E, pil eşittir E sıfır pil eksi sıfır virgül sıfır altı bölü alınan verilen elektron sayısı çarpı arkadaşlar e, net tepkimedeki ürünlerin derişimleri bölü e, girenlerin derişimlerini oranlayarak e, biz buradan e, toplam pil potansiyelini hesaplamış olacağız. Öncelikle standart pil potansiyelini hesaplayalım. Aktiflik farkından kaynaklanan pil potansiyeli. Bakınız burada magnezyum ve gümüş metallerinin yükseltgeme pil potansiyelleri verilmiş. Burada magnezyum metalinin e, aktif olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla magnezyum burada anot olarak davranır. Hemen bunun tepkimesini yazalım. Yükseltgenecektir. M G iki artı iki elektron verir. Buradaki potansiyel arkadaşlar magnezyumun olduğu gibi yazıyorum. iki virgül otuz yedi volt. E, katot tepkimesinde gümüş e, iyonları elektron alarak arkadaşlar gümüşe indirgenir. Ters çevirdiğiniz zaman e, sıfır virgül seksen volt olur. Sonra net pil tepkimesini yazalım. E, egzotermik denge tepkimeleridir elektrokimyasal piller. Tabi burada alınan verilen elektronları eşitlemek için iki ile genişletiyorum. Net pil tepkimesi M G artı iki A G artı buradaki elektronlar birbirini götürür. Denge tepkimesidir demiştim. iki A G artı M G iki artı şeklinde e, pil tepkimemizi yazıyoruz. E sıfır pil yani standart pil potansiyelimiz bu aktiflik farklarından kaynaklı arkadaşlar anot ve katodu topluyorum. üç virgül on yedi volt olur. Arkadaşlar bizden bunu istemiyor. Çünkü burada biz toplam pil potansiyelini hesaplayacağız. E, yani şuradaki denklemi kullanacağız. Nernst denklemini. E, pil eşittir üç virgül on yedi eksi sıfır virgül sıfır altı. Alınan verilen elektronları buldum. iki elektron çarpı log ürünlerin derişimleri bölü girenlerin derişimi. Şimdi gelelim arkadaşlar ürün ve giren tespiti yapmakta. Net tepkimeye baktığımız zaman iyon olan ürün arkadaşlar magnezyum iyonu. Magnezyum iyonunun derişimi gördüğünüz gibi sıfır virgül bir molar. Yani on tabanında on üzeri eksi bir molar. Girenlerde de iyon yani çözelti içerisindeki iyon derişimi olarak arkadaşlar. Çünkü buradaki magnezyum ve gümüş arkadaşlar elektrot, onlar katı. Onların derişimlerini almıyoruz. Ee, girenlerdeki derişim olarak gümüş iyonların derişimini alacağız. Onun da derişimi on üzeri eksi bir molar. Bakınız katsayısı iki. Üst iki olarak yazacağız. Bunu yazmamız gerekiyor. Önemli bir bilgi. Şurası arkadaşlar e, ne çıkar? on üzeri e, eksi iki yukarı atınca on üzeri bir. E, bir çıkacaktır. E, burası ne olur? Arkadaşlar üç virgül on yedi bir etkisiz eleman sıfır virgül sıfır altı bölü ikiden üç virgül on yedi eksi sıfır virgül sıfır üç. Dolayısıyla bizim toplam pil potansiyelimiz yani pilin başlangıç pil potansiyeli arkadaşlar üç virgül on dört volt olur. Cevabımız Bursa olmalıdır.
Alüminyum, çinko ve kalay metallerinin elektron verme eğilimleri arasındaki ilişki. Burada en aktif metalimiz alüminyum, en pasif metalimiz ise kalay gördüğünüz gibi. Bu metallerden yapılmış kaplara yukarıdaki gibi kalay iyonları, alüminyum ve çinko iyonları içeren çözeltiler konulduğunda hangilerinde bir aşınma gözlenir? Yani hangilerinde bir tepkime arkadaşlar oluşur, onu bulacağız. Birincisiyle başlayalım. Bakınız burada kalay iyonları içeren bir çözelti var. Kalay iyonları içeren çözelti alüminyum kabına arkadaşlar bırakılmış gördüğünüz gibi. Buradaki alüminyum ve kalay arasındaki metalik aktifliği sıraladığımız zaman alüminyum kalaydan arkadaşlar daha aktif bir metaldir. Elektron verme eğilimleri çünkü bize verilmiş. Eğer burada alüminyum metali daha aktif bir metal olduğunu görüyorsak dolayısıyla kalayı ne yapacaktır? Aktif olan metal açığa çıkartacaktır. Yani burada kalay elektron alarak indirgenir. Kendisi de alüminyum metali de arkadaşlar elektron vererekten yükseltgenecektir. Yani burada bir tepkime söz konusudur. Tepkime gerçekleşiyorsa aşınma var demektir. Birinci kapta arkadaşlar yani alüminyum kapta aşınma söz konusu olur. İkinci kabımıza baktığımız zaman değerli arkadaşlar çinkodan yapılmış kabın içerisine alüminyum iyonları içeren çözelti konuluyor. Peki burada bir aşınma söz konusu olur mu? Gördüğünüz gibi alüminyum metalimiz çinko metalinden daha aktif bir metal. Yani daha pasif bir metal kabının içerisine daha aktif bir metalin çözeltisi ilave ediliyor. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar çinko kendisinden aktif olan çözeltideki metali açığa çıkartamaz. Yani burada bir aşınma söz konusu değildir. Dolayısıyla burada bir tepkime söz konusu olmadığı için alüminyum iyonları çinko kabında saklanır diyeceğiz. Üçüncü kaba baktığımız zaman burada da kalay kabını görüyoruz. Kalay kabının içerisine çinko iyonları içeren bir çözelti konuluyor. Peki yine aynı soruyu soralım. Aşınma söz konusu mudur? Bir tepkime gerçekleşir mi? Öncelikle bunların aktifliklerini sıralayalım. Bakınız burada çinko metali kalaydan daha aktif bir metal. Başka da işte elektron verme eğilimi büyük. Bakınız burada kalay metali daha pasif bir metal. Dolayısıyla pasif olan kalay kendisinden aktif olan çinkoyu çözeltisinden açığa çıkartamaz. Yani burada bir tepkime söz konusu değildir. Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Dolayısıyla aşınma söz konusu değildir. O zaman bu üç kapta sadece alüminyum kabında aşınma gözlenir. Yani cevabımız yalnız alüminyum Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, son sorumu da çözmüş oldum. Evet, bu soruyla videomuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.